Merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün evde sıkılınca yapılabilecekler videosu çekeceğim. Ee, sizlerle birlikte e, evde maalesef bu koronavirüs döneminde eve takıldık. Bu yüzden de böyle yapabileceğimiz şeyleri, oyalanabileceğimiz yararlı güzel şeyleri sizlere göstereceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Birinci olarak yani benim için böyle resim çizmek falan geliyor. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, en doğrusundan kendinize bir hobi edinmek. Böyle yani bir resim çizmek, ebru yapmak, böyle şeyler olabilir. Bir enstrüman çalmak, enstrüman çalmayı öğrenmek ve yani bence en güzeli farklı bir dil öğrenmek. Hani yanında öğretmenim yokken yapamam, işte bir kişinin yardım etmesi lazım asla demeyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani artık e, internette olduğu için, artık böyle şeyler geliştiği için de rahatlıkla bu işlemi yapabileceğinizi düşünüyorum. Böyle merak, hani e, o dili merak ettiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. En azından böyle temel şeyleri öğrenebilirsiniz. Hem size büyüyünce bir sonraki yıllarda falan yardımcı olabilir. Hem de yani böyle size farklı bir şey katar. Hani böyle daha güzel hissedersiniz bence. Evet, şimdi ikinciye geçiyoruz. İkinci olarak da kitap okumak var. Yani özellikle kitap okumayı seviyorsanız, yeni şeyler öğrenmeyi seviyorsanız sizin için çok güzel olacağını düşünüyorum. Ee, sizin yani çoğunuzun bildiği ve bence seveceği bir kitap Harry Potter var. Yani Harry Potter'ın e, şu şekilde Felsefe Taşı kitabını da anlatmıştım. Özetini e, onu da i butonuna basıp e, izleyebilirsiniz ki e, bilgi sahibi olursanız, eğer bilmiyorsanız Harry Potter'ı sonra eğer severseniz de okuyabilirsiniz ama yani biraz fazla sayfalı. Eğer yavaş okuyorsunuz falan, yani bir ayda falan bitirebileceğiniz bir kitap, kendinizi zorlamak istemiyorsanız. Sonrasında Alaaddin'in e, Geveze Su Boruları diye bir kitap var. Çok komik ve çok eğlenceli. E, hemen bakıyorum. E, Behiç Ak'ın kitabı. Yani ben bu arada bir iki haftaya da e, böyle güzel bir video gelecek e, kitap önerileri hakkında. O yüzden e, hemen e, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Puf Puf Cuf Cuf ve Cino ve Dört Göz kitabı var. Bu da Sevim Ak'ın kitabı. E, böyle yani bunlar sevdiğim kitaplar. Siz de bunları okuyabilirsiniz bence.
Üçüncüye geçiyorum hemen. Üçüncü olarak da e, yani nasıl söyleyeyim? E, biraz sosyalleşmek. E, örnekleri vereceğim. Yani sosyalleşmek açısından örnekler vereceğim. Arkadaşlarınızla konuşmak, yani onu, onlarla e, çok iletişim kuramadığınız için arkadaşlarınızla görüntülü konuşabilirsiniz. Ama tabii çok da abartmamak şartıyla, çünkü e, telefon falan e, radyasyonu tabii ki gözümüzde bozuyor. Bu yüzden e, bunu yapabilirsiniz. Sonrasında kendinize bir, nasıl söyleyeyim, kanal açabilirsiniz. Bir site açabilirsiniz. E, bir grup oluşturabilirsiniz. Böyle deneyler yapabilirsiniz. Araştırıp e, sonrasında işte böyle şeyler yapabilirsiniz. Dediğim gibi hobi edinebilirsiniz. İlk başta söylemiştim. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Yani daha çok sosyalleşmek için, böyle yani kendini yalnız olmamak için, yani evde sıkılmamak için. Sonrasında yani yapabileceğimiz şeyler ve e, yaptığınızı düşündüğüm şeyler arasında bir şey daha var. E, film izlemek, telefon, televizyonla vakit geçirmek. Ama tabii bunu da dediğim gibi yine abartmamalıyız çünkü radyasyon gözümüzü bozabiliyor ve bizi e, yani e, zararları var sağlık açısından da. Bu yüzden yani abartmamak şartıyla film izleyebiliriz ve filmin güzel yanları da oluyor. Mesela benim filmden e, edindiğim bilgiler var. E, bu bilgiler yani benim hayatımda, dersimde gördüğüm konularda bile çıkıyor gerçekten. Hani hatta animasyon filmlerinde gördüğüm şeyler bile dersimde çıkıyor. Yani bu konudan gerçekten güzel. Sonrasında benim yaptığım bir şeyi size söyleyeceğim. Ee, mesela ben kendimi İngilizce konusunda geliştirmek için bilgisayardan eskiden yani azıcık izlediğim bir filmi e, İngilizce çevirisini izliyorum. Ama altında Türkçe yazılı olan ki anlayabileyim diye biraz daha. Yani bu yüzden bu da sizin için yararlı olur. Ben de bunu yapıyorum. Mesela İngilizcemi geliştirmek için İngilizce bir e, film izliyorum. Azıcık hatırladığınız bir film veya e, böyle yani altyazılı olursa sizin için daha yararlı olacağını düşünüyorum ben. Tabii illa İngilizce değil, e, istediğiniz, merak ettiğiniz, hani dili öğrenin e, demiştim ya bir öncekinde. E, işte dili öğrenmek için de böyle film izlemek daha güzel ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şu anda e, büyük bir kısmınızın, yani öğrenciyseniz eğer, derslerinizin başladığını düşünüyorum. Ee, ve ders konusunda da yararlı bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bu söylediğim çok böyle eğlence üzerine değil. Biraz daha öğrenim görmek, yararlı şeyler üzerine ama e, mesela benim yaptığım bir şeyi söyleyeceğim. E, özet çıkarmak.
Çoğunuz bunu sevmiyor olabilirsiniz ama bunun daha e, güzel bir yolu var. Dersten sonra değil. E, öğretmen ders anlatırken ama tabii ki de öğretmeni de dinleyerek hani bazı şeyleri not alarak e, özet çıkarabilirsiniz. Zaten özet demek e, bir konunun özeti demek, yani bir konudan anladığınız şey demek. Mesela öğretmenin söylediği önemli bir şey var. Siz de onu aklınıza tutmak için not alabilirsiniz. Veya ben böyle küçük kağıtlara yazıp panoma asıyorum ki mesela test çözerken falan böyle karşıma çıkınca güzelce yapabileyim. Veya kendinize bir merak defteri oluşturabilirsiniz ve bu gerçekten çok güzel oluyor. Eğer meraklıysanız, bir şeyler öğrenmek istiyorsanız kesinlikle bir merak defteri oluşturmalısınız. Böyle gördüğünüz güzel şeyleri, hatta içine fotoğraf bile koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben böyle küçük bir merak defteri yapmıştım. Eski bir merak, yani eski bir defterimi e, merak defteri yapmıştım. Bakın şöyle merak defteri. Ama ben bunu hem sözlük hem merak defteri hem de e, bilgi defteri yaptım. Bu şekilde yani. Merak ettiğim şeyleri de yazıyordum. E, edindiğim bilgileri de ve sözlük, yani bilmediğim kelimelerin e, anlamını da yazıyordum ona. Gerçekten bu daha çok güzel olur sizin hem ders açısından hem eğlenme hem bir şeyler öğrenme açısından gerçekten çok güzel olacağını düşünüyorum sizler için. E, bu şekildeydi, yani bu kadardı bu videom. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiklerinizi veya e, yani benim yapmamı istediğim videoları aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi i butonundan e, diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı, yanındaki zil butonuna basmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.